Merhabalar arkadaşlar. Deste deneyeceğiz demiştik. Kraliyet Devi destesi 3.3. Aslında şu daha güzel geliyor gözüme. Şu versiyonu. Niye diyeceksiniz? Köstebek çekiyorum sürekli. Ama sonradan dedim ki iskeletleri alalım. İskelet artı tomruk atarız 3 iksir. Hayalet de 3 iksir zaten. Hoş hayalet atağa da çıkıyor. Baskı kuruyor ama olsun. Bakalım neler yapacağız. Hani deste bu kupalarda işte neler yapıyor? İş yapabiliyor mu? Dead Killer geldi. Klansız. Bir klana ait olmak lazım bence ya. İnsan bir klan arıyor. Şifacı. Dev. Tamam, bize kraliyet devi atalım şeyden. Tersten. Mini Pekka'sı falan vardı büyük ihtimal. Kıvılcım. Vallahi ben şöyle elektro ruh şansımı deneyeceğim ya. Atlayabilir mi? Atladı aslında. Şimdi şunu şöyle çekeceğiz. Bunu buraya çekeceğiz. Tamam. Bence iyiyiz şu an. O kıvılcımı da çekebilir mi acaba? Ya da şöyle yıldırım atayım ben buna ya. Tamam, bence güzel yani. Hiç polemiğe girmedik. Yıldırım attık. Güzel bir hareketti. Önden bir KD atarım ben ya. Hatta buraya mini Pekka koyacak. Koymadı. Ay çok üzüldüm şu an. Abi vurma artık ya. Öldürün şunu artık. Tamam, o iki tane vursun. Mini Pekka koyar diye düşündüm. Mini Pekka koymadı adam. Peki. Şöyle geriden bir kraliyet devi daha atalım. Bak seni şöyle çekeyim. Şöyle elektro ruh. Dur. Yıldırım dönerse basacağım zaten. Öyle ama yok. Çek onu. Güm. Aha öldürdü. Vur kraliyet devi. Adamsın. Sen adamsın. Hemen şuradan elektro ruh. Şuradan bir kuruşluk. Buradan bu. Tamam. İyiyiz şu an.
Yazık. Buna vur. Sonra buna vur. Aa, vuracak. Vallahi bir kuruşluklar alev topu attı. Helal olsun adama ya. Yemin ediyorum vuracak sandım. Düşünsenize yani saçma sapan oyunu bitirdim sandım ama ya son dakika hamlesi bile çok iyiydi. Bu arada deste iyi. Deste bayağı iyi. Niye ben bunu Salazar gibi okudum? Night Wolves, gece kurtları. Salat malat, salata ile ilgili bir şey herhalde. Vay be, az önce ne son saniyeydi ya öyle. Tamam, biz başlayalım. Şöyle iskeletlerle başlayalım. Bir kuruşluk. Deste döndürelim. Ve bir tane de ruh atalım. Açacaksan arka kuleyi açsın da en azından başlamış olsun. Ya hiç sevmiyorum. Tomruk. Hava kartını da atmayı sevmiyorum diyecektim. Bu ne? Aa, oyun dondu. Ya abi oyun <laughs> ağlayacağım. Boşuna hasar aldım şu an. Tamam, geriden bir kraliyet devi. Bir şey diyeyim mi? Yıldırım atılırmış ha ona. Şöyle at. O şey sanıyor şimdi. Allah'ım delireceğim. Niye böyle bir şey oldu? Allah'tan çekti onu ha. Tamam, o vursun. Vurmasa iyiydi değil mi? Çok hata yaptık çok. Böyle bir kuruş iskelet atalım. Böyle bir kraliyet devi göndereyim. Hiç şansım yok ya. Yok arkadaşlar. Bu rakibi yenme şansım yok. Adam bir kere şok birliği olduğu için her halükarda kazanıyor. Gelmiş o da vuruyor. İmkanı yok ya. Bunu yenme şansımız yok. Bir daha deneyelim kraliyet devi. Şuradan. Böyle bir balıkçı atalım. Çek abi onu. Tam bir baş belası değil mi herif? Tamam, şöyle bir iskeletler. Şöyle tomruk. Tamam, bu sefer geriden kraliyet devi atacağız.
Tamam gel şöyle avcıya. Sen bir dur. Şuradan çek şunu. Çek abi artık onu. Yürüyün gidin ya. Abi bir tane vuruş istedim ya sizden. Şöyle bir iskeletler. Böyle bir tane bundan. Aldı ki o da. İyi oyun. Ya böyle aman boş ver. Böyle rakiplere geç. Yani neye hata yaptık? Şeye çok vurdurduk değil mi? Cellata. Cellata vurdurmayabilirdim. Benim bir kuruşluk iskeletlerim var ya. Orada hata yaptım. 2 yıldırıma dönüyordum. Bu arada kraliyet deviyle iyi sıkıştırabiliyoruz aslında desteği. Avcı atmam lazımdı. Ne attım? 2 tane vurdurdu. Çok iyisin. Çok iyisin Mega Minyon. Tamam biz bir kraliyet devi atalım. Güzel. 3 iksir daha harcadı. Silahşör. Binası da lazım bize. Böyle güzel bir de bina koy. Allah cezanı versin senin havan gibi. Güzel. Kraliyet devi bir tane patlattı. Bu tarafa gel. Hadi balıkçı. Güzel. Çok iyisin balıkçı. Ama diğer tarafa git balıkçı. Gözünü sevdiğim balıkçı. Tamam adam havan oyuncusu. Havanı full defansa kurduracağız. Bir şey değil mi? Hep yıldırım atarım ha ben onu. Niye polemiğe gireyim ki? Aşağı yapıştır yıldırımı git. Gel böyle. Onu da temizledik. Kart at bakalım. Ay. Şunu da at elektro ruhu. Tamam iskeletleri at. Tamam biz de yuvarlayalım tomruk ya. Dur bakayım.
Tamam, geriden bir kraliyet devi atacağız. Bu adam bizi döngüye aldı çünkü. Ben tuttururum ha onu. Oh yarasın. Getir buraya. Çek o adiyi. Vur ağzına. Çok iyisin. Bir yıldırım daha. Çek onu. Çok iyisin. Ne oldu? Hadi. Hadi emoji atıyordun ya. Ne oldu reis? Atsana emoji. Hadi ya, devam et emoji. Niye çıktın oyundan? <laughs> Lan oyunun ortasında emoji atıyor bana öne geçince. Ya sen kimsin ya? Nasıl tutturdum o kritik hareket? Kritik hareket önemliydi arkadaşlar. Havan artı silahşör. Zıbam. Yıldırımı oturttuk. Ucundan. KC Liquid Snake. Evet, başlıyorum rakip. Beğenmedim. Rakip başlaması iyiydi. Abi oraya bir yıldırım atayım ya ben. Tamam, güzel ya. Yeter ama ha. Tamam, iki tane vurdun. Tamam, dev çift prens oyuncusu. Prensiyle başımız dertte tabi. Bir şöyle bir geriden kraliyet devi atalım. Bizim de atak yapmamız gerekiyor. Şöyle balıkçıya atalım.
Güzel hareket. Mesela iki kat iksirde kraliyet devini yetiştirirdim. Yok yok korkma, kraliyet devim yok ya. Şu an korktu aslında kraliyet devi var diye de kraliyet devim yok. Ama bir şey diyeceğim. Sen çok iksir harcadın. Şimdi bak bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya prens koyacak. Evet o prensi de biz alalım. Gel buraya prensciğim gel. Gel canım içi gel. Tamam prens öldü, çok iyi. İskeletler. Tamam bir kraliyet devi daha. Tekrar bir balıkçı. Kart da atamıyor şu an. Şöyle bir yıldırım. Tam hayalimdeki gibi yıldırım attım. Allah'ım ya Rabbim. Aman Allah'ım. Mükemmel oynadım ya. Reis o bana o sökmez ya, biliyor musun? O bana sökmez. Tam tam tam. Şahane oynamadım mı arkadaşlar? Ya 10 numara oynadım ya. O kadar mutlu kapatıyorum ki videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 4 maç attık. Bir yenildik. Onda da ya şok birliği değil miydi o? Abi şok birliği. Bu desteği geçemem zaten ki aslında yenebilirmişim. Şey hatırladım. Cellata vurdurmayabilirdim orada. Bir kuruşluk iskelet atsam cellata vurdurmayıp yıldırım dönerdim. Çünkü çok iyi yakalamıştım. Ya bu deste onu da yakalıyor. Olsun. Güzel. Desteği beğendim. Bu desteğiyle oynanır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak için kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Desteği tekrar göstereyim. Gerçekten Furkan'ın ellerine kollarına sağlık. Zamanında bir kere de bir e-spor turnuvasında karşılaşmıştık kendisiyle. Çok iyi bir Kraliyet Devi oyuncusudur. Yani severek Kraliyet Devi destelerini kullanıyorum. Teşekkür ediyorum kendisine. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.